Evet, başlıyoruz. Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Aynen böyle devam. Süper gidiyorsunuz.
Ha, oluyor mu patron? Nasılım ama?
Aferin aferin, işte böyle. Çalışmaya devam.
Ha, bu bayağı zormuş.
Hadi hadi çalışın, şikayet istemiyorum. Bir, iki. Çok güzel, aferin.
Olamaz, ne oluyor? Bu sesler ne? Hayır, çekilin oradan, çekilin.
Bir, iki.
Aa!
Ne oluyor be?
Aa! Ne yaptın sen? Arkadaşımızı ezdin.
Özür dilerim, istemeden oldu gerçekten.
Sürmeyi bilmiyorsan sürmeyeceksin. Gel buraya.
Hayır, özür dilerim gerçekten istemeden oldu.
Sürmeyi bilmiyorsan sürmeyeceksin. Arkadaşımız altında kaldı.
Aa!
Aa, ne vuruyorsun be? Aa, yardım edin.
Gel buraya gel.
Hayır, olamaz.
Arkadaşımızı ne hale getirdin? Sorarım şimdi sana.
Yakalayalım şunu hadi.
Aa, yardım edin, kaldırın şu helikopteri üstümden.
Olamaz, yardım edin. Hı?
Hı?
Kerem aşkım, iyi misin?
Kerem komiser, ne oluyor, iyi misin? Hiç iyi değilim fakir, ben bir suç işledim.
Ne oluyor Kerem komiser, ne suç işledin?
Ya sormayın, birini ezdim helikopterle. Hemen saklayın beni çabuk, her an gelebilirler. Kerem komiser sakin ol, kimi ezdin?
Evet Kerem komiser, seni saklarız ama ilk önce anlat.
Ya helikopterle gezeyim dedim, çıktım dışarı, gezmez olaydım. Helikoptere bir şeyler oldu, kontrolü kaybettim.
Eyvah!
Ve bir evin üstüne çakılıverdim işte. Tamam Kerem sakin ol. Seni hemen bir yere saklayalım, hadi yürü.
Gir hadi şuraya, gir çabuk. Burada seni kimse bulamaz. Güvenli bir yer burası Kerem komiser. Buradan çıkma.
Tamam tamam merak etmeyin, çıkmam buradan. Güle güle. Biz de gidelim artık. Hadi zengin.
Geliyorum fakir.
Of, kaldım şimdi burada, ne yapacağım? Yapacak bir şey yok, beklemek zorundayım. En azından burası güvenli.
Hadi gel kedi, bulalım şu polisi.
Geliyorum patron.
Hadi gel zengin çabuk.
Ha? Kim var orada? Birisi mi var aşağıda?
Yok yok kimse yok. Vallahi yemin ederim Allah çarpsın. Kimsecikler yok.
Allah çarpmış zaten seni, şu sese baksana.
Evet patron, doğru söylüyorsun.
Neyse hadi gidelim. Fakir, sence bir şey anladılar mı, ne diyorsun?
Yok be, nereden anlayacaklar?
İnşallah anlamamışlardır fakir, ne diyeyim artık.
Patron, bunlar bir şeyler karıştırıyor.
Anlarız, kokusu çıkar yakında.
Of, dilim damağım da kurudu ya. Şunlar su mu acaba? Bir yudum alayım. Sudur herhalde ya. Bir zarar gelmez. Çok susadım çünkü, dayanamayacağım yani.
Ha, ne oldu bana? Ulan kaslı oldum. Saklanmama gerek yok artık. Onlar benden saklansın. Ben neden saklanıyorum?
Hadi gel gel, şurada bir şeyler sakladıkları kesin. Bakalım ne saklıyorlarmış.
İşte çıktım. Ha?
İşte orada saklanan kişi demek ki sendin.
Ne saklanacağım be sizden? Ha?
Ha?
Dur bakalım. Lütfen abone olup like atmayı unutma. Ya bir tane like'tan ne olacak diye düşünme. Lütfen arkadaşlar, her biriniz zaten birer tane atsa elli bin like'ı çok rahat geçiyoruz. Ve abone olarak da bu maceranın devamını sağlayabilirsin. Şimdi abone olduysan, like attıysan kaldığımız yerden devam ediyoruz. He? Olamaz Kerem komiser.
Hayır, saklandığı yerden çıkmış.
Senin ben var ya. Olamaz iksir.
Ha, işte yakaladım.
Aa, çekilin üstümden. Zengin şuraya bak. Kaslı olma iksiri bu.
Hadi patlat. Ha, işte işe yaradı.
Ha!
<laughs> Senin ben var ya.
Ha, gel buraya.
Ha, aa, aa.
<laughs>
<laughs> İşte bu kadar. Bizim karşımızda durabileceklerini sandılar.
Evet patron, bunlar iksirle kaslı oldu. Bizim gibi spor yaparak değil.
Bizi yenemezler tabii. Arkadaşımızın intikamını alalım.
Evet patron.
Zavallı kaslı minyon helikopterin altında kaldı. Kesin ölmüştür. Yardım etseydik belki kurtulurdu ama daha önemli işlerimiz vardı.
Kesinlikle patron, şu polisi yakalamamız gerekiyordu. Ve yakaladık. Şimdi ne yapacağız?
Onlar bizden arkadaşımızı aldı. Kaslı minyon öldü.
Evet.
Biz de onların ailesini kaçıracağız. Gel çabuk. Girelim hemen şu eve.
Ya bizimkiler de hala gelmedi. Nerede kaldılar acaba?
Biz geldik.
Ha, hayır olamaz, kaçın çabuk.
Hiçbir yere kaçamazsınız. Gelin buraya.
Sen de gel buraya. Aa, bırak beni, bırak diyorum sana. Çabuk bırak beni.
Ha, kıpırdamayın.
Seni parçalarım, çabuk bırak beni.
Sessiz olun.
Emrediyorum sana, bırak diyorum sana. Nereye götürüyorsun bizi?
Eh, siz ne çok bağırıyorsunuz ya. Bırakmayacağım. Boşuna uğraşmayın. Bırakmayacağım diyorum.
Hayır, adam kaçırıyorlar, yardım edin.
Şimdi gelsinler de o kocalarınız bizim elimizden sizi kurtarsınlar. Hadi bakayım. O evden kurtarmaları biraz zor olacak. Arkadaşımızın intikamını alacağız bu sayede.
Şaka maka iyi dayak yedik. Aslında hak ettik yani. Olamaz, kadınlar yok.
Hı? Neredeler?
Nasıl yoklar? Neredeler? Baksanıza burayı kırmışlar. O kaslı yaratıklar saldırmış olmalı. Olamaz, burada da yoklar, ne yapacağız?
Kaslı yaratıklar kaçırmış olmalı.
Şurası da kırık, baksanıza. Hadi hadi hemen gidelim. Koşun çabuk.
Kurtarmamız lazım onları.
Miray geliyorum aşkım. İyi de nereye gideceğiz biliyor musun Kerem komiser? Biliyorum biliyorum, arkamdan gelin. Helikopteri düşürdüm, eve götürmüş olmalılar. Hadi gidip kurtaralım hemen. İşte geldik, ev burası. Helikopteri kaldırmışlar. Buraya düşürmüştüm helikopteri. İşte şuraya bakın. Aslı aşkım. İçerideler hepsi, şuraya bakın. Buradayız, kurtaracağız sizi. Merak etmeyin, çıkartacağım sizi oradan.
Kerem komiser yapma. Uyuyorlardır şu anda. Onları uyandırmayalım.
Evet, sessizce halledelim bu işi. Uyuyor olabilirler, zengin doğru söylüyor. Evet doğru söylüyorsun. Ben hallederim şimdi. Ha! İşte bu açıldı. Ha?
Hı?
İşte geldik. Hemen gidelim hadi. Tamam tamam, arkamdan gelin fakir hadi. Çabuk kaçalım, geliyorum. Koşun çabuk koşun, bizi fark etmediler.
Bu çok iyi oldu.
Kurtardım aşkım seni. Bu kaslılar çok güçlü. Bulaşmaya değmez yani. Hemen şehre gidelim. Evet evet hadi koşun. Ama bence bunlar bizim peşimizi bırakmayacak diyeyim ben size. Biz yine de şehirde dikkatli olalım, ne olur ne olmaz. Tekrar geri dönebilirler. Ya bir şey diyeceğim, biz hep böyle kaslı mı kalacağız Kerem komiser? Yok yok merak etme fakir. İksirin etkisi fazla uzun sürmez, yakında geçer.